3 tane köklü ifade olması durumunda paydayı kökten kurtarmak için seçilen iki ifade tek bir ifadeymiş gibi düşünülüp daha sonra normal bildiğimiz iki tane köklü ifadenin eşini alınması işlemi yapılır. Yani burada kök 2 artı kök 3'ü 1 düşüneceğiz. Dolayısıyla kök 2 artı kök 3 eksi kök 5 ile genişleteceğiz. Nümeratör 1 olduğundan, yani pay kısmı 1 olduğundan çarptığımız ifadenin kendisi kesrin payında gözükecek. Payda kısmına gelecek olursak kök 2 artı kök 3 tek sayılacaktı. Birinci ifadenin karesi eksi kök 5'in karesi, yani ikinci ifadenin karesi şeklinde yazılacak. Pay kısmını devamlı yazmamız gerekecek. Kök 5 bölü kök 2 artı kök 3 ifadesinin karesini almamız gerekiyor. Birincinin karesi 2. Birinci ile ikincinin çarpımlarının 2 katından 2 kök 6 ve ikincinin karesinden de 3 buluyoruz. Kök 5'in karesi de 5 olacağı için eksi 5. 2 artı 3 5 olacağından 5 eksi 5'ten 0 olacak. Yani burada köklü ifade dışında bir ifade kalmamış olacak. Yine payda da kök olduğu için ama tek bir köklü ifade olduğu için burayı sadece kök 6 ile genişletmemiz yeterli olacak. Kök 2 çarpı kök 6'dan kök 12. Kök 3 çarpı kök 6'dan kök 18. Kök 6 çarpı kök 5'ten kök 30 bölü 2 çarpı 6 olacak. Kök 12 4 çarpı 3 olacağından 2 kök 3. Kök 18 9 çarpı 2 olarak düşünüleceğinden 3 kök 2 ve kök 30 da zaten çıkmayacak. Dolayısıyla 2 kök 3 artı 3 kök 2 eksi kök 30 bölü 12 bulunmuş olacak.